Herkese merhaba, ben Luger. Bir aradan sonra yine beraberiz. O arabaya gözüm takıldı ondan. <laughs> Planlayıp çıkıyorum ya ben. <laughs> O plana dahil değildi falan. Efendime söyleyeyim, bir e, aradan sonra tekrar e, motora binebildim. Sebebi yine e, hani rahatsızlıktır, hastalıktır vesairedir değil. Efendime söyleyeyim, tembellik, işte bahane bulamama gibi, ee, işte kurcaladığım diğer şeyler, işte internet ortamında, orada burada şurada, efendime söyleyeyim. İşte en son e, can sıkıntısına ne yapmıştık? Oyunlara dadanmıştık. Oyunlardan çıktık. Efendime söyleyeyim, e, dit diye bir rahatsızlık vardı. E, ona takılmıştık. Oo. Ha. Ona takılmıştık. Ee, o rahatsızlıktan sonra da hani e, maksat şey, hani ben kurcaladım, değişik geldi, size de sundum hesabı. E bir de hani e, awareness diyorlar ya, şimdi Türkçesi neydi ki onun? Niye Türkçesini bulamadım ki ben onun? E, farkındalık diyeyim. Tabii öyle bir şey olması lazım. Yani farkındalık olsun, e, hani bak böyle bir şey de vardı, bilmeyen e, görsün, öğrensin hesabı gibi. Onun peşine ne yaptık? Ee, S C P Foundation diye bir şey vardı. Fi tarihinden kalma. Onu hatırladık. Yeni oyunu çıkmış bu arada. Ee, daha güzel görsellerle. İşte bayağıdır var tabii oyunu. Ee, yeni hali daha güzel görsellerle. Arkadaş kamyon döndürüyor sanki. Ondan sonra e, S C P Foundation'ın peşine ne yaptık? Islık. Geç o dörtlerini yakmış. S C P Foundation'ın sonuna e, ne yaptık? Hayaletleri ekledik. <laughs> Bir ara hayaletlere takıldık. <laughs> İşte öyledir böyledir, o kültürde böyledir, bizim kültürde şöyledir, diğer kültürlerde böyledir falan. İşte e, o zaman da dediğim gibi hani yüz tane izliyorsunuz, bir tanesi böyle bir hmm, değişik, hmm, bak bu Allah Allah falan dedirtebiliyor ama işte o diğer kalan doksan dokuz tanesi e, çöp. <laughs> Ondan sonra yüz bulmuştuk. <laughs> Şeyde, e, ekranda motorun camında yüz bulmuştuk. Dediğim gibi işte hani ararsanız bulursunuz demiştim önceki partta. Onun peşine ne yaptım? Ee, Netflix'e çürüttüydük. Kuruttuyduk. <laughs> Ondan sonra hani kuruttum çürüttüm hesabı bir şey kalmadı. Bak yeşil yanıyor, hala insanlar geçiyor. Sırada da ben geçiyorum. Nasıl? Ondan sonra ee, ne yaptık? Dizilere sardıydık. Diziler bittiydi. İşte e, Kore dizileri vesaire artık bunlar e, daha yoğun diğer dizilere göre. E onlara baktık. E onlar da bitti. Ondan sonra e, yeniden işte Çin e, Çin ne yeni yılı? Öküz yeni yılı mıydı? Çin Öküz yeni yılıydı herhalde. Öyle bir şey vardı. Gene indirimler vesaireler Steam'de, orada burada. Steam'de, Epic'te vesaire. Baktık işte gene bir on on beş oyunu aldım. Oraya ekranın bir tarafına, e, her zamanki tarafına, sağ üst köşesine işte eklerim şu andan itibaren. Ondan sonra onun peşine e, ne yaptım? Efendim dün gece <laughs> internet cortladı. E, modemin bütün ışıkları söndü. Hani arkasındaki küçük arkadaş çalışıyor da büyük arkadaşın ışıklarının hepsi söndü. Ondan sonra dedik Allah Allah. Hani ne oldu ki? Öyle baktım olmadı, böyle baktım olmadı. Efendime söyleyeyim, adaptöre elli T L kaçmış. Adaptörün içine elli T L kaçmış. Ondan dolayı internetim kesildi. Yani daha doğrusu işte o gece yoktu. Ee, ne yapacağız dedik, ne yapalım dedik. Neyse ki daha öncesinden akıl edip, efendime söyleyeyim, indirdiğim animelerim vardı. Dedim tamam, animelere başlayayım. Hani onlar can dostu, ne zaman istersen. Bir de işin e, eğlenceli tarafı şu. Çok uzun süredir bitmesini beklediğim bir anime var. Bende şöyle bir sıkıntı var. E, dizi sezon, efendim sezon değil, dizinin tamamı ya da ne bileyim işte e, animenin işte tüm bölümleri ovasına kadar bitmeden ben onu indirmiyorum. Ondan sonra e, öyle bir şeyim var. Rahatsızlığım var. Öyle bir takıntım var. Öyle diyeyim ben size. Uyarayım da. Ondan sonra Ee, sonunda bitti. <laughs> Gintama üç yüz yetmiş beş bölüm. <laughs> Sonunda bitti ve ben onları indirdim tek tek. Tabi arada kayıplarım var. Bazı linkler ölü, bazı linkler çalışmıyor. Ee, bundan dolayı bazı kayıplarım var. Yani yaklaşık yirmi bölüm kadar bir kaybım var. Oradan buradan şuradan. Ee, onları da işte farklı sitelerden oradan buradan şey yaptıkça, yani o bölüme gel, gelince ee, bulup yerine yerleştireceğim tabii. Ee, arşivlenmeye değecek bir e, animedir kendisi. Uzun süredir bekliyordum. Hani bitsin artık, bitsin. Hani bitmiyor. <laughs> Bitsin. Bitsin indireceğim söz diye. İşte o bittiğini fark ettiğim, yakaladığım an indirmeye başlamıştım. İşte hepsi bitti. E, ona başladım. Anime severim. E, ayırt etmem. Yeter ki yani konuyu bağlayabilecek kapasitede olsun. Hani yani o her şey için geçerli. Yani otoboku sevmenin bir anlamı yok ama konuyu bağlayabilecek e, kapasitede bir şey olduğu sürece fark etmiyor. Hani tür, türü, türü fark etmiyor. Yani şeyleri pek sevmiyorum. Şu, ee, eğer işin içinde bir eğlence yoksa, liseye, işte okula çok odaklı, işte aşk tarzı, şey tarzı onlarla pek işim yok. Ama e, okul içinde geçiyor ama işin içinde fantazi çok, o zaman fark etmiyor. Yani böyle çizgi film gibi görünse de, ki o, o türleri var tabii ki. Hani şimdi ezberden Japonca hepsini sayamam. Hani o türlere göre e, ayrımım yok. Eğlenceliyse izlerim arkadaş. Ondan sonra <laughs> işte animeye de dandım, öyle geçirdim geceyi. Ee, ben bir süredir, bir hafta, yani bu, bu hafta içerisinde ha çıkacağım, ha çıkacağım, ha çıkıyorum, ha çıkacağım diye kendi kendime bir türlü e, şey ettiremedim, ayarlamaya çalışıyordum. Bir türlü olmadı o iş. İşte bir şey oldu, çıkamadım. Bir şey oldu, işte uyumadım. Bir şey oldu falan da filan da derken hep erteledim. Bugün de dedim erteleyemem. Bugün kesin çıkacağım dedim. İşte gecede e, internet gelince dedim şimdi eyvah. Arıza kaydı açtık gece ama şimdi gelirler mi ki zamanında? İşte ha, öğleden sonraya kalırsa gene işte sıkıntı, erken gelseler bari falan derken geldiler sağ olsunlar erkenden. Gelince e, benim de işim hallolmuş oldu. Ben de bahaneyle çıktım artık. Daha da dedim ertelemenin anlamı yok. Yeter dedim ya, özledim motor sürmeyi.
Ondan sonra e, daha nedir? İşte oyunlar dediydim, anime dedim, internetim gitti. Ama bu arada işte e, o süreçte yine araştırma yaparken e, daha önceden, yani uzun süredir e, bilinen fakat hani çok revaçta olmayan, ortada olmayan e, bir rahatsızlık var. Hani D I T misali e, bakılırken, araştırırken işte ona denk geldim. E, Tourette sendromu. Hani bunu az çok e, bir yerde duymuşsunuzdur, bilirsiniz. Ya so, mesela şeyde South Park'ta bir bölümü de vardı. Tabii e, Tourette sendromu deyince yani az çok bilenlerin çoğunun aklına gelen ilk şey, ya işte kafalarına göre küfür ediyorlar rahat rahat. İşte yanlarında kalıyor, bir şey olmuyor falan. Öyle bir şey değil. O küfür olayı, yani Tourette sendromundaki küfür olayı çok nadir olan bir şeymiş. Yani araştırınca öğrendim. Yani her Tourette sendromu küfür edecek, her Tourette sendromu şunu yapacak diye bir şey yok. Ee, tam aksine o küfür olayı hani binde on gibi, binde on iki gibi e, nadir olan e, bir şeymiş. Öyle herkeste olan bir şey değilmiş. Efendime söyleyeyim. Tourette sendromu nedir? Oraya tanım koyarım. Yine amaç farkındalık. Ondan sonra e, şimdi başlangıçta araştırırken işte üç dört tane e, kişiye denk geldim. YouTube kanalı olan. Onların da oraya isimlerini, cisimlerini koyarım. Onlara denk geldim. E, işte baktım. Baktım, inceledim. İşte videolarına bakıyordum falan. Başta komik geldi. Hani hani tik, tikleri öyle çok absürt ım, görünmüyordu. Efendime söyleyeyim işte hani e, küfretmemek için uğraşıyordu. Hani ben ve hastalığım falan e, tarzında gene başlıklarla. E, mesela işte kek yapmaya falan çalışıyor. Tikinden dolayı işte hani e, odaklanamadığı için veya ne bileyim işte eline koluna hakim olamadığı için hani yumurtayı kıramıyor veya ne bileyim falan da filan da ama orada o gülüyordu hani onlar oluşurken, yani o kişiler. Güldükleri için ben de gülüyordum hani <laughs> komik falan. Mesela ne bileyim işte yumurta, e, tezgaha yumurta konulduğu zaman mesela chicken, chicken, chicken diye yani böyle tike takılı kalıyorlardı. Birçoğunda var bu. Efendime söyleyeyim. Ee, dedim hani şey o kadar da kötü değil hani gibi falan. İşte ne bileyim böyle e, tuhaf kelimeleri birleştirip hani böyle enteresan ambalajı açılmamış e, <laughs> değişik küfürler üretebiliyorlar. Hani küfür derken illaki çok ağır şey olması gerekmiyor. E, ama işte hani kötü kelime, kötü şey dediğimiz tarzda. E tabi e, bildiğimiz küfür de diyorlar elinde olmadan bazıları.
E, komik geldi hani o şey kelime bağlamı falan. Hani o da o da şaşırıyor çünkü şey hani kelimeyi isteyerek kendi seçmiyor. Bir anda hani ağzından böyle çıkıveriyor patır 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 patır. İşte ne dedim ben ya, o neydi falan filan diye kendi de şaşırıyor. Yani bu işte bir örnek. Ondan sonra işte o gülüyordu, ben de gülüyordum. O gülüyordu, ben de gülüyordum. Hani dedim tedavisi olmayan bir rahatsızlık. En azından henüz şu an şu an bir tedavisi yok. İyi ki baktım arkama çünkü aynamda gözükmüyordu bu arkadaş. Buradan Cumhur'a not. <laughs> Sadece aynadan bakmak yetmez. Omuz kontrolü önemlidir. Orası kilitleniyor. Efendime söyleyeyim. Ee, işte gülüşüyorduk. O gülüyordu, ben gülüyordum. Eğlenceliydi. İşte birkaç e, video paylaşmış. İşte kektir, pastadır. İşte arkadaşlarıyla işte yani challenge manage muhabbetleri işte yani. O tarz şeyler. E, başta eğlenceliydi. Ta ki işte videolarına bakarken Tik Atak diye bir videoya denk gelene kadar. İşte o videoda hani dedim ki ha bu gülünecek, eğlenilecek, işte alay edilecek veya ne bileyim işte ha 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 özenilecek. Hani bende de olsa ya <laughs> ben de şey yapsam, küfretsem falan. Öyle bir şey olmadığını işte o videoda e, çok güzel denk getirip yakalamış. Efendime söyleyeyim çünkü şey e, o tik atakta kendini kontrol edemediği gibi e, kendine vuruyor. Efendime söyleyeyim e, dilini ısırıyor, işte e, duvarlara vuruyor, kafasını vuruyor, kafasına vuruyor, efendim kendini ısırıyor. E, aralarından en kötü bana denk şey yapanı, e, işleyeni nefesini tutuyor. O beni mesela çok üzdü. Çünkü istemsizce tutuyor. Hani kızarıyor, morarıyor, bozarıyor kız. Gözünden yaşlar geliyor ama şeysi yok. E, yapabileceği bir şey yok. Elinde değil. Yani kendi isteyerek yapmıyor. Ondan sonra he, arkadan şey geliyor. Validir, kaymakamdır, bilmem nedir havasında bir şey geliyor. Bu öndeki minibüs arkadaş yol açıyor. Selektör, selektör, selektör. Ben de diyorum ne oluyor? Arkada bir şey fantazi dönüyor çünkü. Bu neyin fantazisi diye bakıyordum. Teşekkür ederim aynaya baktığın için. Yoksa girecek mi önüme biliyorum. Ondan sonra işte o beni üzdü. Hani Bayağı üzdü hatta. Ee, işte başka kişiler de denk gelmişti öyle videolarda. Hani onların da bu sefer hani tik atak diye bir videoları var mı acaba ya diye bakmaya başlayınca hani bazıları paylaşmış. Ondan sonra e, baktık ki yani tabii değişiyor işte. Biri bileklerine birbirine tokuşturuyor. Ya o kemikler birbirine. Hani ben denedim. <laughs> Yani bahsettiğim şey şu. Şunu yapıyor ama işte onu eldiven var, hiçbir şey hissetmedim ama onu işte birbirine tokuşturduğunuz zaman hani o bilek kemikleri birbirine çarpınca o kadar can yakıyor ki. Tabii ben şimdi hızlı göstermedim, yavaş gösterdim ama bayağı hızlı vuruyor. Hani canına kastedercesine hesabı gibi. Ee, işte kimisi şey almış, işte yumuşak eldiven gibi bir şeyler takmış. Ee, kimisi işte önlem için şey yapıyor falan. Başka önlemler alıyor kendince. Ama tabii çözüm değil. Çünkü e, şöyle de bir sıkıntı var. Polisin yanında kırmızıdan geçtim ya da. Şöyle bir sıkıntı var. Atağın ne zaman geleceğini bilmiyor. Yani yüzde yüz bilmiyor. Tetikleyici unsurlar olabiliyor tabii. Efendime söyleyeyim. Ee, hani bir gün öncesinde işte aşırı baş ağrısı, anlatıyor, oradan söylüyorum. İşte aşırı baş ağrısı, işte veya ne bileyim işte e, tiklerinin bir anda artması veya iki gün boyunca hiçbir şey olmuyor. İki gün boyunca hiçbir şey olmamış, hiç tikmek hiçbir şey yaşamamış. Ondan sonra işte üçüncü gün o atağa yol açabiliyor. Ee, şeyi düşündüm ben de, hani okulda falan şimdi hani yurt dışı vesaire şu bully muhabbetleri var ya, işte oralarda hani işte insanlar şey, çocuklar fazlasıyla acımasız. Çocuklar her yerde e, bazen acımasız ama e, bunu arkadaşıma da sordum. Ya dedim bizim sınıfta dedim mesela dedim işte hani şöyle bir engel olan bir arkadaş vardı. Hiç dedim dalga geçtiğimizi hatırlıyor musun dedim. Yok dedi. Ya dedim şöyle biri vardı dedim. Mesela özel sınıf açılmıştı falan. Hiç öyle alay eden falan birini görmüş müydün dedim. Yok dedi, bizde olmazdı ki öyle şey dedi. Ya genel olarak bunu Türkiye çapında düşündüm. Hani e, bahsettiğim şey hani sümüklü, he he he, sidikli falan böyle bir şey değil. Hani bir rahatsızlık, bir engelden bahsediyorum. Ya dedim hani ben mi dedim acaba dedim şey yapıyorum, çok iyimser yaklaşıyorum dedim. Yani dedim bizim dedim okul dedim böyle böyle böyle. Hiç dedim hani kimse alay etmezdi. Hatta eskaza biri alay etmeye kalksa bile öbürleri dikilirdi karşısına. Uyarırdı, gerekirse de döverdi. <laughs> Bizim zamanımızda o mantıklı çünkü. Gerekirse de döverdi. Hani bir, bir kavga ortamı oluşurdu en azından. Oradan da geçemiyorum. Ee, ama şeydi hani bir daha olmazdı o. Teşekkürler.
Yani bir daha yapmaz çocuk, anlardı. Hani dayak yemesi şart yani. Kalkıp dayaktan kastım şey değil. Alıp araya <laughs> emire çevire dövmek değil. Hani sıkıştırmak, yapmaması için uyarmak. Hani hödükse ne bileyim iki üç tokat sallamak gibi. Efendim söyleyeyim, e, ya bizim zamanımızda öyle değildi. Şimdi genel olarak Türkiye çapında bakınca da hani ya yok ya dedim, bizdeki bully muhabbeti hani şu işte e, şey fantazisi olan bizde böyle değil ya dedim bu. Yurt dışlarında da öyle. Yani Michel şimdi e, o Tourette e, sendromlu işte o bulduğum videodaki işte kızlardan erkeklerden efendime söyleyeyim. Mesela sınıfta tik atak veya sınıfta işte e, Tourette sendromu sınıfta falan filan gibi e, videolar paylaşmışlar. Hani şimdi video için şunu da söylüyor bazıları. Hani hepsi değil ama bazıları söylüyor. Hani normalde diyor tabii ki diyor kendimi diyor zorluyorum tutmak için diyor. Tabii bunun sonrası diyor daha kötü olabiliyor. Yani tuttuğum için bu sefer e, bir süre sonra daha büyük bir ata, e, atakla karşılaşabiliyorum. Veya ne bileyim işte tuttuğum için daha sonra işte aşırı baş ağrısı vesaire çekebiliyorum. İşte şöyle oluyor, böyle oluyor veya ne bileyim işte o ders tuttum da öbür derse patlıyor bu sefer. Hani dersten ayrılmak zorunda kalıyorum vesaire gibi e, bahsediyorlar. Efendime söyleyeyim ama e, hani kimisi de şunu diyor. Şimdi video çekiyorum diye kendime yani çok tutmuyorum. Hani bu, bunu da şey yapıyorlar, itiraf ediyorlar. Hani bir şey saklamıyorlar en nihayetinde. Yani kendimi çok tutmuyorum. Ee, normalde işte hani mesela bu kadar da e, baskın olmuyor. Sınıfta tabii tutuyoruz kendimizi hesabı ama e, işte tutmayınca da biraz daha şey yapıyor. Bu sefer de bakıyoruz işte şey e, sınıftaki diğer arkadaşları, sınıf arkadaşları, işte yanındaki sıra arkadaşı vesaire. E, bu sefer e, tikleri tetikleyici şeyler söylemeye başlıyorlar. İşte hani en basiti inek ne der diyor, kız bir kere bir mö dedi mi tamam takılıyor o tik. Ondan sonra hocaya bakıp bakıp mö mö vesaire. Ondan <laughs> sonra ne bileyim işte kedi ne der diyorlar, miyav diyor. Tik takılıyor miyav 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 miyav. Hani ya bir de şey hani sadece miyav değil. Hani böyle onu taklit edercesine. Hani o kedi sesini taklit edercesine. Rüzgardan harf tutup. Ondan sonra ya da ne bileyim işte e, oradan biri uzanıyor, fak fak bir şeyler diyor. Bu sefer kız hani biraz böyle papağanlık söz konusu veya işte kendini tuttuğu için belki de hani o kelimelere karşı e, kendini tetiklediği için e, deyince de e, bir anda ortaya çıkabiliyor belki de. E, yani dediğim gibi başta gülüyordum, sonradan üzüldüm, sonra toplum içinde işte alışveriş merkezidir vesairedir hani gibi ortamlarda. Şimdi mesela bizde öyle bir şey olsa şöyle bir bakılır geçilir eskiden. Şimdi yeni nesil biraz daha cins. Ama e, işte Amerika'da, orada, burada, şurada, işte yani yurt dışında, Avrupa'da vesaire şey yapıyorlar şimdi artık hani ya kız orada rahatsız olduğu belli yani. Kimse durduk yere bağıra çağıra küfür etmez veya ne bileyim işte söylemeyeyim şimdi küfür, küfür işte hani <laughs> onu bunu demez. Ee, efendime söyleyeyim. E, açıp bunu telefona çekiyorlar. E, dibine kadar gelip işte şey yapıyorlar, video çekmeye çalışıyorlar falan. Ya da ne bileyim işte bazı e, yaşlılar, ihtiyarlar, efendime söyleyeyim, şey kapandı, kas kapandı. <laughs> E, bazı ihtiyarlar e, şey yapıyor hani hmm, işte yeni nesil ne terbiyesiz bak. Küfede küfede geziyor, alışveriş merkezinde sokakta yürüyor falan filan. Hani mesela şey e, ya diyorum ya tetikleyici şeyleri var. Ya mesela kız şey görüyor, siyahi birini görüyor. E, hem küfür basıyor hem zenci diyor. <laughs> Hani, ya şimdi şu an güldüm mesela. Ama yani düşünsenize yani çok e, rahatsız edici bir durum, rahatsız bir durum hani. Kend, şimdi kendini açıklayamayabilir de. Hani şimdi bunlara mesela şey e, teşhis konulduktan sonra e, bir, bir kimlik, bir kart, e, bir şey veriyorlar. Onu e, isterlerse boyunlarında taşıyorlar. İsterlerse bileklik tarzında bir şey var böyle hani üzerinde yazan. Orada öyle şekilde hani taşıyorlar. Hani bir sıkıntıya girdikleri zaman onu gösteriyorlar da hani ben çok basit bir tiki olan e, uzaktan tanıdığım birinin bile hani birçok kez boşu boşuna dayak yediğine tanık oldum. Ya daha doğrusu tanık oldum denmez. Ta, e, duydum. Anlatıldı hesabı. Hani e, çünkü şey yapamıyor. Hani tikimden dolayı yapıyorum diyene kadar yiyor zaten dayağı. Hani biz de demez. Öyle bir sıkıntı var. Hani Levent Kırca bile <laughs> e, tüp örneğiyle <laughs> bu tik muhabbetinde bir skeci vardı. E, geçmiş zamanda. Hani düşününce hani komik gibi gözüküyor ama değil. Hani başta gülüyoruz tamam ama sonra aa, iş şeyinden çıkıyor. İş şeyinden çıkıyor ondan sonra. İşte komik olmuyor. Başta komik gibi görünse de sonradan işler değişiyor. Tourette sendromu e, hani gene bir bilinçlendirmek olsun, bilen bilmeyene söylesin. Ha, yine ilgimi çeken e, diğer şey, hani aa dedirttiğim diğer şey, yani çok genç nesilde yaygın veya belki de şey, hani gençler TikTok'tur, MikTok'tur, efendim işte e, YouTube'dur, YouTube'dur, hani oralara koymaya cesaret ediyor. Koyuyor. Belki de yaşlılar e, şey yapmıyordur ama hani bu rahatsızlığın uzun süredir olduğunu e, biliyorum. Hani yani rahatsızlık olarak e, Dünya Sağlık Örgütü'nce teşhis e, konup evet bu, bu böyle bir rahatsızlıktır diye e, tanındığı e, zamanın bayağı eskiye dayandığını biliyorum.
Ama e, yani genç nesilde sanıyorum ki birazcık da psikolojik olarak e, zayıf olabilirler. Çünkü hani işte e, D I D örneğindeki gibi, efendim işte bu Tourette sendromu gibi ya da ne bileyim buna benzer e, psikolojik, e, ruhsal rahatsızlıklar hani daha çabuk yayılıyor gibi. Mesela e, benim çocuğum hiperaktif. Ya işte eskiden yaramaz denirdi ona. Ağzının <laughs> içine bir tane vurulurdu. Acı biber sürülürdü. Edepli dur bakayım denirdi. O çocuk edepli olurdu. Şimdi hani işte e, yeni işte ebeveyn modelleri, işte ço- çocuğa şöyle yapın, çocuğa böyle yapın. Neredeyse ayağımı yere koyacaktım ha. Gibi e, yeni düzen, yeni işte eğitim e, yaklaşımı vesaire derken çocuklar zıvanadan çıktı. Bunu da hop, hop, unuttum bunu. Bunu da dönüş yolunda e, bahsederim. Şimdi e, motorumun zincirini yağlayacağım. Efendime söyleyeyim. E, şöyle bir yazın sağına soluna bakacağım. İşte fatura gelmiştir, bir şeydir falandır filandır gibi. Dönüş yolunda kaldığım yerden devam ederiz.
Luger.